Merhaba Yalova Nedio izleyicileri. Bugünkü konuğumuz C H P Altınova Belediye Başkan Adayı Yasemin Fazlaca. Yalova Nedio'da ilk defa bir kadın adayı ağırlamaktan biz de onur duyuyoruz. Hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz enerjinizle, yüksek enerjinizle <laughs> Yalova Nedio'ya şeref verdiniz.
Evet. <laughs> Aynen. Teşekkür ediyorum.
Yoğun bir seçim atmosferi var. Siz de e, harıl harıl çalışıyorsunuz.
Aynen öyle.
Altınova'yı e, adeta Allah pamuğu gibi gezdiniz.
Kesinlikle öyle diyebiliriz.
<laughs> Her yere dokunuyorsunuz.
Aynen doğru tabir.
<laughs> Öncelikle programımız formatı gereği hızlı bir program yapıyoruz. İzleyicilerimize kısa sürede ne kadar çok şey anlatabilirsek bizim için kârdır diyoruz.
Tamam.
Bir Yasemin Fazlaca kimdir? Kısaca bundan bize bir bahsetmenizi istiyoruz.
Yasemin Fazlaca yetmiş dokuz doğumlu, Kastamonluyum, evliyim, ee, iki tane kız çocuğum var.
Hı hı. Allah bağışlasın.
E, mali müşavirim ama uzun yıllardır e, ticaretin ve sanayinin içinde olan bir e, iş erbabı kadınıyım de, diyebilirim.
Maşallah. Maşallah, çok güzel. Siyasetin, e, siyasette yeni değilsiniz. Daha önce de adaylıklarınız oldu ve sahanın kokusunu gayet iyi bilen bir e, siyasetçisiniz.
Evet.
E, şimdi şöyle bir şey diyeyim. Şimdi C H P Altınova'da ilk defa bu kadar kazanmaya yakın görünüyor. Yani biz gazeteciler olarak da bunu gayet iyi kokluyoruz.
Hı hı.
E, bir kıran kırana da bir seçim izliyoruz Altınova'da.
Evet.
Şimdi e, şöyle devam etmek istiyorum. Bir kadın aday e, olarak belediye başkan adayı olmanızın zorlukları var mı? Yani bir kadına göre mi bu?
Aslında tam da kadına göre.
Hı hı.
Çünkü kadın her ortama rahatlıkla girebildiği için e, biliyorsunuz seçim e, kadınların gönlünü kazanmakla başlıyor. Dolayısıyla kadın olma aslında zorluk değil bir avantaj e, bir e, seçim ortamında.
Hı hı.
Dolayısıyla ben de bu avantajı rahatlıkla kullanıyorum.
Hı hı.
E, hanelerin kapısını çok rahatlıkla açabildiğim için bana hiçbir zaman bir dezavantaj gibi görünmedi. Aksine bir avantaj.
Yani belediyede, belediyede bir kadın elinin değmesi gerekiyor artık diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi Altınova'yı yıllardır gözlemliyoruz. E, Altınova'da Yasemin Fazlaca'ya göre en önemli sorunlardan e, tespitleriniz, gözlemleriniz neler oldu? Yani Altınova'da şunlar şunlar olsaydı daha iyiydi dediğiniz şeyler oldu mu?
Ya Altınova'da şöyle çok göç alan bir bölge.
Hı hı.
Eskiden tabii ki bir e, köymüş, belde, e, nüfusu e, azınlıkta olduğundan sebep herkes birbirini tanıyormuş.
Hı hı.
E, şimdi o ortam kalmadı. İnsanların ihtiyaçları farklılaştı. E, dolayısıyla komşuluğun olmadığı yerde sosyal alanlara ihtiyaç duyuluyor. E, Altınova'nın en büyük ihtiyacı şu anda sosyal alanlar. E, dolayısıyla insanın yaşadığı yerde mutlu olabilmesi için bu avantajları kullanıp sosyal hayata entegre olması gerekiyor.
Hı.
Onun için e, ben bu ayağının eksik olduğunu düşünüyorum.
Burada sosyal hayatın biraz daha entegre olması için.
Evet.
Peki şöyle devam etmek istiyorum. Sahadasınız, sürekli vatandaşların elini sıkıyorsunuz, hasbihal ediyorsunuz. Sizi nasıl karşılıyorlar?
E, valla ben çok mutluyum. Aslında siyasetin bana kazandırdığı veya memnun ettiği yönlerden bir tanesi de bu insanların gönlünü girebilmek.
Hı hı.
E, bu da siyasetle oluyor. Ha, tabii ki bir dernekle olabilir, bir vakıfla olabilir ama siyaset sizi daha çok e, daha çok insana ulaştırıyor. Dolayısıyla ben yolda olsun, kahvede olsun veya herhangi bir evin içine girdiğimde insanların o samimiyetini, o güler yüzünü çok rahatlıkla yakalayabiliyorum. Bu partili olsun olmasın fark etmiyor. İnsanlar, e, Altınova'nın insanı çok misafirperver öncelikle. Girdiğim e, hiçbir hanede e, hiçbir kötü e, davranışla karşılaşmadım.
Öyle bir izlenimimiz olmadı.
Hiç olmadı, hiç olmadı.
Hı hı.
Hepsi gerçekten çok değerli benim için. Dolayısıyla ben e, siyasetin bu yönünü seviyorum. Gönül kazanma sanatıdır diyorum zaten de. Onun için e, yolda da, sokakta da beni insanlar severek karşılıyorlar.
Şimdi mümkün, şu mümkün mertebe şöyle. Sizin de projeleriniz vardır. Ayakları yere basan projeler mi sundu insanlara?
Evet, ben insanlara hayal satmak istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü artık insanlar bunları duymaktan yoruldular. Dolayısıyla benim projelerim, hani ben böyle yol yapacağım, köprü yapacağım. Bunlar zaten bir belediye başkanının asli görevleri. Zaten belediye dediğiniz şey yol, su, altyapı. Ama insanlara ve hanelere dokunabilecek projeler. Benim hani sosyal belediyecilik anlayışım bundan geçiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben insanlara hayal değil, elle tutulur, gözle görülür ve insan hayatına dokunan projelerle, ben beş sene önce de aynı şekilde aynı projelerle insanların karşısına çıkmıştım. Yine aynı şekilde e, sosyal hayata dokunacak projelerle insanların karşısına çıktım.
Peki Yasemin Fazlaca'nın en önemli projem, bu projeme çok güveniyorum dediğiniz bir projeniz var mı?
Birincisi bekar evleriyle ilgili büyük bir sıkıntı var.
Hı hı.
Bunların çözüm noktası tersanelere yakın bir işçi konuk evi projem var. İkincisi de yine sanayilerin sanayinin içerisinde büyük ihtiyaç var. Bu ihtiyaçlardan bir tanesi de iş kıyafetleri. Buna yönelik sadece kadınların çalıştığı, çalışamayan kadınların ise evde istihdamına yönelik bir tekstil atölyesi. İş kıyafetlerini diken, evet.
Belediyenin muhtesinde. Peki şöyle, bu projeleri yaparken Altınova halkıyla istişare ettiniz mi? Sordunuz mu? Sizin neye ihtiyacınız var?
Evet evet. Ben beş senedir inanın e, kapı kapı geziyorum. İnsanların e, en çok istediği şeyleri zaten biz projemize koyduk. Bunlardan yaşayan biri olarak ben de aynı şekilde müzdarip olduğum için insanların, çocukların eğitimiyle ilgili eksiklikleri var.
Hı hı.
E, Gençlerin aynı şekilde sosyal alana ihtiyaçları var. Kadınların istihdamına yönelik, ailelerin ise e, hoşça vakit geçirebilecekleri, hatta misafirlerini dahi ağırlayamayacakları ortamları olmadığı için şikayetler hep aynı noktada.
Hı
Dolayısıyla projelerimizde insanların ihtiyaçlarına yönelik, elle dokunacağını, gözle görebileceği, hayatına dokunacağı projeler.
Şimdi genel hatlarıyla projeler sunuyorsunuz. Tabii ki de bunlar eşittir bir bütçe gerektiren şeyler. Ee, yani Altınova Belediyesi'nin bütçesini uzaktan yakından da takip etmişsinizdir.
Hı hı.
Sizin sun, sunacağınız projelerle Altınova'nın bütçesi örtüşecek mi?
Evet, kesinlikle. Zaten onun için hani uçuk kaçık e, şeyler e, insanlara sunmuyoruz. E, bu bütçe dengesini aşağı yukarı yaşadığımız belediye sınırları içerisinde görebiliyoruz. Gördüğümüz gelirlerin e, yansıması dolayısıyla biz e, bütçeye uygun projeler yapmak için ortadayız.
Yani istesek biz de çok devasa işte çılgın projeler sunabilirdik ama altı boş projeler olmasın diyorsunuz.
Tabii tabii. Aynen. Yok yok, kesinlikle.
Anladığım kadarıyla. Şimdi geçtiğimiz günlerde yine biz, benim de katıldığım bir basın toplantısı düzenlediniz ve burada şey dediniz, rakibinizin bazı projelerini eleştiriyorsunuz.
Evet.
Ee, neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Yani neden eleştiriyorsunuz projeleri?
Ya ben insanların kandırılmasını istemiyorum.
Hı hı.
Ee, ben Altınova'da yaşayan birisi olarak e, seçilmediğimi varsayalım. Karşımdaki rakibin projeleri bana dokunmuyor, bana geçmiyor, gerçekçi bulmuyorum. Dolayısıyla e, birincisi Battı Çıktı projesi.
Evet.
Bakın, Battı Çıktı projesi on on iki sene önce zaten mevcut belediye tarafından talep edilmiş ve karayolları tarafından fiziken mümkün olmadığı onaylanmış ve red olmuş bir proje. Dolayısıyla insan hayatına bir faydası yok, olabilirliği de yok. Ama trafikle ilgili sorun var mı? Evet var. Bizim bununla ilgili çözümümüz var mı? O da var. Ama çözümümüz böyle devasa bütçeleri gerektirebilecek şeyler değil.
Ne yapacaksınız?
Bunlardan bir tanesi şu. Subaşı ve Kaytazdere üst geçitleri var e, Altınova'da çıkışlarında.
Evet.
Bunların altından trafiğe uygun bir alt geçit oluşturarak bir yuvarlak hat oluşturacağız ve ana arterdeki trafik yoğunluğunu azaltacağız. Bir ikincisi de Subaşı Köprüsü'nün e, tersaneye bağlanan yolun imar değişikliği ile ilgili değişiklikler yapılarak, kamulaştırılarak e, bunu e, tersane yolundaki servis araçlarına açacağız.
Böyle minimize bir e, olayı hemen trafik sorunu böyle minik bir e, çözümle hemen çözebileceğiz.
Evet.
Çok büyük bütçeler gerektirmeden diyorsunuz.
Evet. Yok.
Tekrar bir düğün salonuna atıfta bulununuz.
Evet.
Rakibinizin düğün salonu projesine. Şimdi iki yönlü soru olsun. Neden o düğün salonunun bedava <laughs> verilmesine karşı çıkıyorsunuz? Siz düğün salonu yapmayı planlıyor musunuz?
Şöyle, aslında düğün salonumuz var ve yapılmakta olan bir düğün salonu da var.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir belediyede tüm halka bedava hizmet diye bir uygulama yok. Çünkü bunun uygulanabilirliği yok. Bakın, toplam nüfusta herkese bedava olduğunda bir e, yığılma olur. Dolayısıyla aslında gerçek ihtiyaca da ulaşamaz.
Onun için oranın bir elektrik gideri var, su gideri var, hizmetli gideri var, personeli var. Dolayısıyla bu kadar giderin içerisinde siz her şeyi bedava insanlara e, kandırarak sunamazsınız. Ha şu olabilir, bir belediye başkanı inisiyatif alır, gerçekten maddi durumu düşük olan yeni evlenecek çiftlere, a bu nedir? E, senede yirmi yirmi beş çift, belki daha fazla, bu inisiyatifinizi kullanırsınız ve bedava bunu kullandırabilirsiniz. Ama bütün halka bedava insanları kandırmaktan öteye gidemez.
Peki siz seçildiğiniz takdirde bu peki fiyat politikası yine yüksek bir düğün fiyatı ve salonu fiyatları mı olacak? Yoksa yine vatandaşa e, bir indirim, bir kampanya gibi bir şey yapacak mı e, belediye?
Şöyle, bizim zaten çevre belediyelerimizde de aynı uygulama var. E, hali hazırda da şu andaki belediye düğün salonu zaten minimize bir rakamlarda. Altınova ikametgahında olan ve yeni evlenecek olan çiftlere yarı fiyatına, ama dışarıdan gelip bunu talep edenlere tabii ki normal e, fiyat uygulaması yapılacak.
Yani şöyle, Altınova'da yaşayan insanlara indirim tarife uygulayacaksınız ama dışarıdan gelenlere normal e, tarife uygulayacaksınız.
Evet. Kesinlikle, evet, evet. Aynen.
Şeffaf bir belediye başkanı olacağınıza inanıyor musunuz?
Evet, aslında şeffaf belediyecilik anlayışı şu, e, ben her zaman şunu söylüyorum. Hani bu e, söylem e, genelde hükümet yanlısı bir belediye başkanı olursa oraya yatırım gelir.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, e, işte onu tercih ederseniz işleriniz kolaylaşır. Aslında öyle değil. Aslında hükümetin tam tersi bir e, politika izleyen e, belediye başkanlığına tercih ederseniz işleriniz daha şeffaf olduğunu görürsünüz. Çünkü hükümetin gözü her zaman için sizin üzerinizde olur. Dolayısıyla şeffaf bir yönetim yapmakla mükellefsiniz.
Hı hı.
Adaletli bir yönetimi yapmakla mükellefsiniz. Çünkü kendi başka bir belediyeyi tercih eden belediye başkanı, yani halkın tercih ettiği belediye başkanı her zaman gözlem altında olacaktır.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla dürüst çalışmakla mükellefsiniz.
<laughs>
Kendinizi ispat etmekle mükellefsiniz.
Evet. Şeffaf olacağınızın buradan da sözünü veriyorsunuz o zaman.
Evet. Yani böyle kişi olmasam da zaten sizi uygulama mecbur bırakacaktır.
Evet. E, dört dönem belediye başkanlığı yapmış Metin Oral'ı konuşmadan da geçemeyeceğim.
Evet.
Metin Oral'la hiç görüştünüz mü? Projelerini takip ettiniz mi?
Evet.
İstişare ettiniz mi? Metin Oral'la e, ne gibi bir e, diyaloğunuz oldu?
Şöyle, biz daha öncesinde bir ziyaretimiz olmuştu. Yine belediye meclis üyelerimiz oluştuktan sonra da hem tanışmak babında hem de bizim kendi projelerimiz ve devam eden projelerle ilgili meclis üyelerimizle birlikte fikir istişaresinde bulunduk. Hali hazırda yapılmış, onaylanmış projelerle ilgili bilgi aldık.
Hı
Bakın şöyle bir e, bilgi edindik orada. E, hali hazırda şu anda onaylanmış, bakanlık tarafından e, onaylanmış olan iki tane proje var.
Ne onlar?
Bunlardan bir tanesi Hersek bölgesinde e, Millet Bahçesi projesi. İkincisi ise e, TOKİ'ye devredilmek üzere Toplu Konut İdaresi'nin ne devredilmiş ve kuralları çekilmiş e, bir yerimiz var.
Hı hı.
E, fakat bunlara bütçe çıkmıyor. Bütçe çıkmamasının sebeplerinden bir tanesi de deprem bölgesine aktarılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla onaylanmış iki tane bütçemiz, e, projemiz var.
Proje var. Onları da takibini yapacağız diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
E, gerekli bütçe çalışmaları vesaire.
Evet.
Şimdi turizm ve sanayinin birleştiği noktada Yasemin Fazlaca seçildiği takdirde nasıl bir yönetim anlayışı sergileyecek? Yani turizm ve sanayi.
Evet.
Burada nasıl bir belediye başlayacağız? Yani sürekli turizme mi yöneleceksiniz yoksa sürekli sanayiye mi yöneleceksiniz?
Evet. Şöyle her ikisi de aslında aynı kulvarda gidebilecek alanlar. Çünkü bizim coğrafyamız buna müsait. Sanayicilerle, iş insanlarıyla İlişkilerimizin normalleşmesi lazım.
Hı hı.
İlişkilerimizin normalleşmesinden kastım şu. İyi ilişkiler çerçevesinde aslında onların da her zaman için Altınova halkına bir yatırım yapma taahhütleri var. Doğru yatırımlarla, doğru projelerle o, o insanların karşısına çıktığınızda onlar da mantıklı bulduğunuz, bulduğunda zaten size o özveriyi gösteriyor. Bir ikincisi, e, turizm coğrafyasında da aynı zamanda yaşıyoruz. Bunların daha da markalaşarak, daha da fazla insana ulaşarak e, projelendirilmesi gerekiyor. Bunlardan en birincisi benim de istediğim e, Hersek plajının e, mavi bayraklı bir plaja kavuşturulması lazım.
Evet.
Bir yüzme havuz, havuzuna kavuşturulması lazım.
Hı hı.
Oraların tamamen ailelerin ve e, günübirlik turizm alanına dönüştürülmesi lazım. Kamp alanlarının oluşturulması lazım. Aynı şekilde Bayraktepe'nin de teras kafelere kavuşturulup halkın daha fazla oralarda vakit geçirebileceği alanlara dönüştürülmesi lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında turizmle çok daha fazla ses getirecek Altınova.
Yani anladığım kadarıyla turizm konusunda da Altınova'nın biraz daha çıtayı yükselteceğine inanıyoruz.
Evet.
Gençlerle aranız nasıl?
Çok güzel <laughs> gençlerle, evet.
<laughs>
Ya çünkü benim de çocuklarım genç olduğu için e, onlarla iletişimimi e, çok rahat frekansları kurabiliyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
Ya gençlerimiz maalesef e, şu anda m, Altınova'da yaşamaktan mutlu değiller.
Hı hı.
E neden? Çünkü vakit geçirebilecekleri e, alanları yok. Dolayısıyla onların aslında çok bir istekleri yok. Çok bir beklentileri de yok. Onların spor ve e, yaşam alanlarının genişletilmesi lazım. E bunlar nasıl olur? Bir defa burada bir gençlik festivali e, talebim var. Ben, ben de kendi çocuklarım için istiyorum.
Bir festival olsun.
Aynen.
Evet.
Ve bunun gelen, e, gelenekselleşmesini istiyorum ben. E, e, bunun da e, o potansiyeli var. Bizim genç nüfusumuz Altınova'da çok yoğun. Bir ikincisi de e, Altınova'da yaşayan gençlerin e, kamp kültürüyle buluşturmak istiyorum.
Oo, çok güzel.
Hem e, mevcut olan yerlerimizin kamp alanına dönüştürülmesi, hem de çevre illerde bu kamp e, turları ile birlikte e, başka e, gençlerimizle buluşturulup kaynaştırmasını sağ- sağlamak istiyorum.
Hı hı. Hı.
E, çünkü ben de bir kamp severim.
Evet.
E, ailece de çok güzel e, kamp e, maceralarımız oldu <laughs> diyebilirim.
<laughs> Gençler, talepler gençlerden geliyor anladığım kadarıyla.
Dolayısıyla <laughs> Aslında şöyle, hem gençlerden de geliyor hem de ben de gerçekten severek yaptığım şeyler olduğu için çocuklarımla birlikte.
<laughs> Seviyorsun.
Dolayısıyla onlarla o frekansı yakaladığımda onların talepleriyle benim isteklerim zaten aynı yerde buluşmuş oluyor.
<laughs> Biraz karma gidiyorum, inşallah sıkılmıyorsunuzdur.
Yo yo.
Ee, Altınova'nın bir kentsel dönüşüme ihtiyacı olduğunu düşünüyor musun?
Şöyle, kentsel dönüşümle ilgili bizim zaten Altınova yeni yapılaşan, yeni yapılanmaya e, yapılanmış bir e, şehir.
Şehir.
E, dolayısıyla yeni yapılan binalardan oluşuyor.
Hı hı.
E, yani çok böyle e, seksenlerden kalmış, altmışlardan kalmış binalarımız yok.
Hı hı.
E, yeni e, mevzuata göre mi diyeyim artık, yeni imar uygulamasına göre e, yapılmış binalar.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim kentsel dönüşümden yana bir e, oluşumumuz yok.
Yani merkezi hükümetin desteğini almadan bir belediye başkanlığı yapmayı yapabileceğinize inanıyor musunuz?
Evet, çünkü bunun Türkiye'de birçok güzel ve örnek e, belediyecilik anlayışı var. Bir ikincisi, Altınova'da zaten büyük bütçelerin gerektirebileceği devlet yatırımlarını aldı.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi köprü yatırımı, bir ikincisi de ağır sanayi yatırımıydı. Dolayısıyla bizim yüz ölçümümüz artık başka devlet yatırımına da ihtiyacı yok. Küçük, minimize, insan hayatına dokunacak ve belediye bütçesiyle yapılabilecek şeylere ihtiyacımız var.
Evet.
Dolayısıyla bizim hükümet gücü olsa da olmasa da biz burada güzel bir sosyal belediyeciliği insanlara sunmuş olacağız.
Peki gençlerden az önce bahsettik ama sizin de kadronuzda gençlere epey yer verdiniz. Nasıl bir e, heyecan gençlerle çalışmak?
Valla ben onların hepsiyle çok gurur duyuyorum. Ee, çok güzel sinerjisini yakalamış bir ekibiz.
Evet.
E, çok da e, eğleniyorum. E, onlar bana daha çok enerji veriyorlar.
Aha.
E, ben e, bu dönemi bir geçiş dönemi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, çünkü gençlere hiçbir dönem hani söz hakkı verilmiş. E, halbuki onlar hem yaşlı grubuna da hitap ediyor, hem e, kendi gruplarına da hitap ettiği için e, daha fazla insana etkileşim sağlayabiliyorlar, dokunabiliyorlar.
Dokunabiliyorlar yani.
Ee, Bir de teknoloji çok önemli. Bakın, teknolojiyi yakalamış bir gençlik her zaman yanınızda olursa siz bir adım ötesini görebilirsiniz.
Evet.
Bazen yaş grupları veya yetiştikten gelen bir eğitim düzeyine sahipseniz bazen bazı şeylerin gerisinde kalabilirsiniz. İşte orada o genç enerjiyi ve eğitimini yakalamak gerekiyor.
Hı hı.
Bizim ekibimiz de böyle bir kadro. Ben çok memnunum ekibimden.
Memnunsunuz ekibinizle çalışmaktan. Bunu birçok belediye başkanına sor, başkan adayına sordum. Size de E, sormakta bir abes görmüyorum. Şimdi AK Partili bir belediyede aday olan C H P'li bir adaya da soruyorum. Tam tersi olan bir adaya da soruyorum. Siz de AK Partili bir belediyede C H P'li bir aday olarak oraya geçeceksiniz.
Evet.
Personelleri işten çıkarma gibi bir yaptırımınız olacak mı?
Hiç olmayacak. Çünkü akıllı bir belediye başkanı <clears throat> asla böyle bir şey yapmaz. Neden böyle bir şey yapmaz? E, çünkü hazır mevcut bir kurulu düzen var. Bu kurulu düzenin üzerine yeni bir düzen getirmek sizin tamamen e, başarısız bir belediye başkanı olmanıza vesile olur. Bakın orada yetişmiş, yıllarını vermiş, alnının akıyla çalışan ve bizim performansımıza da ayak uyduracak her personelle biz devam edeceğiz. Onun için müsterih olsunlar. İçlerinde herhangi bir kuşku ya da şüphe veya e, endişeye mahal verebilecek bir durum yok. Biz bizim enerjimizi yakalamış, vatandaşla muhabbetini, sorunların çözüm noktasında sıkıntı yaşatmayacak her çalışanla devam edeceğiz.
Yasemin Fazlaca sözü <laughs> veriyorsunuz buradan.
Aynen. <laughs>
Hiç anket yaptırdınız mı bu süreçte?
Evet, anket yaptırdık.
Hı hı.
Ee, anketlerimizde de çok e, güzel e, sonuçlar alıyoruz.
Hı hı.
Ama biz e, maç sıfır sıfırmış gibi rehavete kapılmadan son dakika, son gün, e, son saate kadar çalışacak enerjik bir ekibimiz var.
Hareket ediyor. Hı hı.
E, aynı e, diğer tarafta hani e, yaptırdığını söylüyor.
Hı hı.
Tabii ki bunun sonucunu otuz bir Mart'ta göreceğiz hep beraber.
Diğer sahada sürekli e, tabii siz tek başınıza değilsiniz. Diğer partilerin adayları da var. Hiç karşılaşıyor musunuz onlarla? Hiç e, sahada sohbet ediyor musunuz? Nasıl bir ilişki içinde içerisindesiniz?
Her, her gün karşılaşıyoruz.
Mesela bir, bir, bir yerden onlar çıkıyor, siz giriyorsunuz filan.
<laughs> Bazen onların gençleriyle hatta şöyle bir muhabbetimiz oluyor.
Aha.
İşte bayrakları falan düzeltiyorlar.
Aha.
Gençlerin yanına gidiyorum. Vallahi diyorum bizim bayrakları da düzeltin yani.
<laughs> Hazır eliniz.
Bana boşuna masraf yaptırmayın en azından.
Aa. <laughs>
Öyle çok güzel şeylerimiz oluyor, şakalaşmalarımız da oluyor.
Enerjik.
Ya hepsi bizim insanımız.
Aha. Tabii ki de.
Yani her gün yüz yüze bakıyoruz.
Hı hı.
E, dolayısıyla yani ben e, onlara da yani saygı duyuyorum ve böyle güzel hani seçim atmosferini çok gergin geçmesini de istemiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla her gün gördüğüm kişiler, her gün araçlarda çok ses çıkartıyorlar bazen. Kısın şunun sesini diyorum, bak bebek uyuyor diyorum mesela.
<laughs> Bir anne yüreğiyle tabii.
Evet evet, onun için yani güzel ya.
<laughs> Şimdi e, aile dedim de ailenize vakit ayırabiliyor musunuz çocuklarınıza, eşinize?
Valla şu, şu esnada hiç ayıramıyorum gerçekten.
Ne diyorlar size?
Ya zaten bir tanesi büyük kızım yurt dışında.
Evet.
Küçük kızımı da anneannesine emanet ettim.
Aynen.
Çünkü ben hani çok erken saatlerde evden çıkıyorum. Yani gece ikide üçte falan eve giriyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla o uyumuş oluyor. Okul hayatı var. Şu anda yaklaşık iki aydır falan anneannesinde kalıyor. Yakın oturuyoruz zaten.
Hı hı.
Telefonla haberleşiyorum <laughs> sadece.
<laughs> Görüntülü arıyorsunuz.
Aynen, aynen.
<laughs> Vatandaşlara nasıl sloganlarınız var? Ne söylüyorsunuz? Yani sizi ne diye çağırıyorlar? İşte Yasemin fazlaca mı gelecek?
Evet.
Fazlaca hizmet mi gelecek? Ne gibi sloganlar var?
Abla, ablana, <laughs> abla demeleri daha çok hoşuma gidiyor.
<laughs>
Daha samimi geliyor bana.
Hı hı.
Yani onlar e, kimisi kızım diyor, kimisi abla diyor, kimisi kardeşim diyor.
Yaşına göre. <laughs>
Evet. Hani e, ben de zaten bunu tercih ediyorum. Bana diyorum başkanım demeyin, abla deyin, daha daha samimi geliyor bana.
Abla değil. <laughs> Yasemin ablanız olarak diyorsun.
Aynen.
Ee, şimdi projelerden de bahsettiniz. Ee, Altınova'da sizin sunacağınız projelerin tamamlanması için beş yıl yeterli mi? Yeterli bir süre mi? Yok ya da şöyle sorayım, hedefiniz nedir belediye başkanlığında? on yıl, on beş yıl?
Evet, benim e, koyduğum projelerde kısa, orta ve uzun vadeli düşünmüş olduğum projeler var.
Hı hı. Hı hı.
İlk etapta e, çocukların eğitim hayatıyla ilgili hemen kısa, e, yani bir yıl içerisinde yapabileceğim projeler var. E, iki ile üç yıl arasında yapacağım projeler gençlere ve kadınlara yönelik. üç, yani bir beş seneye tamamlayacağım şeyler ise tekstil atölyesi ve trafik sorunlarıyla ilgili. Dolayısıyla kafamda bir e, projelerimi seneye yaymış durumdayım. E, dediğim gibi kısa, orta ve uzun vadeli e, projelerimin planlarını yaptım.
Uzun vadeli. Samimi projelerle geliyoruz diyorsunuz.
Evet, evet.
Çok hoş bir sohbet oluyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Yorulmuyorsunuz inşallah. Ee, peki son olarak şöyle devam etmek istiyorum. Ee, Altınova halkı neden Yasemin Fazlaca'ya oy versin?
Evet.
Neden e, o sandığa gidecekler, Altınova halkı gidecekler ve sandığın arkasında kapalı zarfın içerisine koyacaklar, mühürlerini basacaklar.
Evet.
Neden size o son dakika akıllarına gelecek bir mesaj vermenizi istiyorum?
Evet. Yasemin Fazlaca Altınova için bir umut.
Hı hı.
Gerçekten umut. Kadın için umut, çocuk için umut, genç için umut, aileler için umut. Yani o perdenin arkasına girdiğinde e, ya bu kadın yapar deyip mührü basacaktır.
<laughs> Umarım öyle olur. Umarım tabii ki e, Altınova halkı bu konuda en doğrusunu yapacağına şüphe yok.
Evet. Evet.
Sizin gibi tüm adaylar da hizmet için gelecektir. Siz de projelerinizi burada bizimle paylaştınız. E, elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. E, son olarak eklemek istedikleriniz varsa yine sizden e, alalım bir şeyler.
Teşekkür ederim. Altınova bize güvensin. Şeffaf belediyelik yapacağız. Kapımız herkese açık olacak. Altınova kendi kızına sahip. Emanetiniz emanet. Hayal değil, hizmet üreteceğiz.
Evet, Yasemin Hanım e, Altınovalı hemşerilerine buradan seslendi. bir Nisan sabahı hep birlikte yöneteceğiz dedi. Kendisine programımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz. Gerçekten kendisinden çok mükemmel bir enerji aldım. Bir abla, bir ana edasıyla geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Programımıza şeref verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, Yalova Nedio olarak sürekli kapılarım size açık. Ee, basınla da aranız zaten iyi.
Çok teşekkür ediyorum.
Bunu size röportajda sormadım ama sorma gereği bile duymadım.
Evet.
O kadar e, basına yakınsınız ve sürekli e, o yap bütün işleri basınla paylaşıyorsunuz.
Evet.
Umarım e, başkan seçilince de bunu devam edersiniz diyorum.
Kesinlikle.
E, elinize yüreğinize sağlık, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.